Milyonlarca çalışanın cevabını merak ettiği soru, iki bin yirmi dörtte asgari ücret ne kadar olacak? Pazarlık masasının kurulması için geri sayım hızlandı. Aralık ayında bir araya gelecek işçi ve işveren tarafına hükümet hakemlik yapacak. Şimdilik artıyı belirleyecek en net oran ise enflasyon verileri. İşte o verilere göre senaryolar ve olasılıklar. Asgari ücrete yapılacak zamla ilgili çalışanların beklentisi, en az yüzde elli eksi altmış oranında bir zam olurken milyonların beklediği görüşmelerin başlamasına kısa bir süre kaldı. Tahminler ve beklentilerin havada uçuştuğu şu günler çalışanların gözü asgari ücret için kurulacak pazarlık masasına çevrildi. Asgari ücret için geri sayım başladı. Aralık ayında işçi ve işveren tarafı bir kez daha bir araya gelecek, iki bin yirmi dört yılında asgari ücret ne kadar olsun sorusuna yanıt aranacak. A T V Haber'e konuşan ekonomi yazarı Faruk Erdem görüşmelere ilişkin yaptığı değerlendirmesinde, bu yılda yine enflasyon önemli olacak, enflasyonun üzerinde bir artış olacağını ben de bekliyorum, dedi. Asgari ücret için olasılıklar belli oldu. Ekim ayı enflasyon rakamları açıklandı, dört aylık enflasyon oranı yüzde yirmi dokuz virgül kırk bir oldu. Merkez Bankası'nın altı aylık enflasyon tahmini ise yüzde otuz sekiz. Eğer altı aylık bir enflasyon olursa yüzde otuz sekizlik bir artış olur. Bu rakama bakıldığında asgari ücretin en az on beş bin yedi yüz sekiz T L'ye yükselmesi bekleniyor. Memur ve memur emeklisine verilecek yüzde kırk dokuz virgül kırk altılık artışta asgari ücret görüşmelerinde masada olacak. Asgari ücrete bu oranda bir artış gelirse on yedi bin kırk iki T L, yüzde elli oranında bir artış gelmesi durumunda ise rakamın on yedi bin yüz üç T L'ye ulaşması bekleniyor. Hükümet ise işçiyi de işvereni de mağdur etmeyecek bir formül için arayışa şimdiden başladı. iki bin yirmi dört yılı için yeni asgari ücret de bu detaya göre belirlenecek. Faruk Erdem asgari ücretle ilgili açıklamasının devamında ise şu ifadeleri kullandı. Yeni asgari ücretin on beş bin lira ile on sekiz bin lira arasında bir rakama tekabül edebileceğini tahmin edebiliriz. Tabi bu rakamı aşabilir de. Çünkü zaman zaman hükümet de buraya bir ilave refah payı ekliyor.